Senin takıların nerede?
Takılarım...
Niye takmadın?
Aman baba, Cemo için mi takacağım Allah aşkına?
Ağam, ağam misafirler geldi.
Tamam, git sen.
Peki ağam.
Hadi bakalım. Gidip karşılayın.
Hı hı.
Reşo! Reşo! Sen adi köpek bile olamazsın! Çık dışarı katil!
Ne içtiysen akşam bir vakti Zeyno kadın. Aklını mı kaçırmışsın?
Kardeşimin hesabını sormaya geldim Reşo. Döktüğün kanın hesabını vereceksin. Memo atı getir.
Peki aga bacım.
Hoş geldiniz Zeyno Ana.
Hoş bulduk evladım.
Geçmiş olsun. Teşekkür ederim. Hoş geldin Cem. Hoş geldin.
Soylu bir attır. Soyuna şan olsun.
Teşekkür ederim.
Buyurun Zeyno Ana.
Atı ahıra alın, yemini verin.
Buyurun Zeyno Ana.
Hoş gelmişsen Zeyno kadın. Sefa getirmişsin.
Hoş bulduk.
Şöyle buyur. Sen de hoş gelmişsin Hakkı.
Hoş bulduk ağam.
Mapusluk sana yaramış. Yavuz bir delikanlı olmuşsun.
Öldürmeyen Allah öldürmüyor.
Buyur geç. Berhudar ol.
Sağ ol.
Hoş geldin.
Otursana. Nasılsın?
Fena sayılmaz sen.
Ben de. Seni iyi gördüm. Güzelleşmişsin.
Bunları konuşmak için buluşmadık değil mi?
Görmüşken aklıma geldi.
Beni niye aradın?
Eski eşlerin arada bir görüşmesi gayet doğaldır. Hele çocukları varsa.
Arada bir görüşmek doğaldır tabii. Ama sekiz yıl hiç aramayıp ondan sonra da birden pat diye ortaya çıkınca insan haliyle merak ediyor.
Bir şey alır mısınız?
Bir espresso lütfen.
Hemen.
Evet, seni dinliyorum.
Sebebi ziyaretimiz malum. Geçmişte olanları konuşmaya gelmedik. Büyüklerimiz irade buyurdu ve dendi ki barış yapılsın. Hep birlikte geleceğe bakılsın. O yüzden buradayız.
Atalarımız çok çile çekti. Zeyno kadını iyi bilir. Bir evlek toprak için toprak oldular. Harran şimdiki Harran değil. Kar ateşte pişmiş bakır misali. Öyle hasret ki suya. Bir avuç suyun başında kıyamet kopar. Çocuktuk. O insanların yanında büyüdük. Sertliğimiz ondandır. Artık devir farklı. Biz bunu geç anladık.
Madem ki yeni bir sayfa açılmıştır, doğruyu yanlışı ayıklamadan yeniden başlamak lazım.
Geçmişte hatalarım oldu. Çocuklara da söyledim.
Ben bu konuya dönmek istemiyorum.
Bilmeni istediğim bir şey var. Hayatına girmeye çalışmıyorum. Tek istediğim çocuklarıma yakın olmak. Onlardan yana kaybettiğim zamanı telafi etmek. Bana izin ver lütfen.
Tabii bu senin hakkın. Ama
Bir sorun mu var?
ben evlenmeye karar verdim Turgut.
Ya, senin adına çok sevindim. Umarım mutlu olursun.
Sağ ol.
Peki sorun ne?
Evlenince Urfa'ya yerleşeceğim. Çocukları da yanında istiyorum.
Anlıyorum. Yani çocuklarla birlikte olmam zor. Bunu mu demek istiyorsun?
Ya istediğin kadar sık göremeyebilirsin, onu demek istiyorum.
Onlar ne diyor seninle gelmeye?
Sanırım kabul ederler.
Bildiğim kadarıyla bugün biraz anlattılar da bir Urfa tecrübeleri olmuş. Pek mutlu ayrılmamışlar.
Bu defa durum farklı.
Neyse, en kötü ihtimalle eğer seninle gelmek istemezlerse ben buradayım.
Anlamadım.
Ben buradayım dedim. Ben, babaları. Olmadı, benimle kalırlar.
Olmaz.
Neden olmaz?
Ya bak bir konuda anlaşalım. Ya çocuklarınla ilgilenebilirsin ama ama sakın onların aklını falan karıştırma. Çünkü onlarla sen yokken ben yaşadım. Her şeye ben göğüs gerdim.
Tamam Elif, sakin ol.
Ya herhangi bir sorunda ortaya çıkıp da çocuklar bir de ben varım diye kendini bir seçenek olarak sunmanı istemiyorum. Şunu iyice anla ki.
Elif, inan ki ben yolumda giden bir şeyleri bozmak istemiyorum. Ama onlar benim çocuklarım. Sekiz değil, seksen yılda görmesem artık buradayım ve varım. Bana ihtiyaç duyarlarsa aradıklarında yanlarında olurum. Bunu herkes böyle bilmek zorunda. Sen de lütfen anla.
Ben diyeyim ki nişandı, kına gecesiydi uzatmayalım. Merasime gerek yoktur. Tez vakitte yapalım düğünü, bitsin bu iş.
Bence münasiptir. Amcası ne der bilmem.
Bence de münasip. Nikahta keramet vardı yani el ederler. Bir an evvel olsun ki neymiş bu keramet biz de görelim.
Şehirdeki taş konağı veririz çocuklara. Tam tekmil ev.
Hayırlısı.
Ne olur Reşo?
Anlarız şimdi.
Herkes sakin olsun.
Ağam telaş etmeyin, yok bir şey.
Silah sesleri ne?
Yoldan geçen birkaç sarhoştur ağam. Havaya sıktılar, def etti gittiler.
Tamam tamam sen git hadi. Allah Allah. Koca memlekette sıkacak başka yer mi kalmamış? Münasebetsiz deyyuslar. Haşa huzurdan. Rahatsız olmayın, oturun.
Geç oldu. Hazır kalkmışken müsaade isteyelim.
Müsaade sizin. Nasıl olsa bundan böyle sık sık görüşeceğiz.
Allah'a ısmarladık Reşo Ağa.
Uğurlar olsun Zeyno kadın.
Efer beni.